Furkan Teke. Furkan sonrasında Ali Murat'ın şutu ata gidiyor. Evet, yayınımızda kesintiler devam ettiği için maalesef kalan dakikaları bu şekilde aktaracağız size. Şimdi Furkan. Furkan geçti rakibini ama karşısına Şerif Aburcu dikildi, aldı topu. Şerif ara pas Hasan Hüseyin Ertem'e geçmedi. Bir pas daha yine Kaan. İki pozisyonda da başarılıydı. Tolga. Oktay Aktaş. Oktay kaldırdı, Furkan Teke yükseliyor ama kafaya kafa vuruşunu yapamadı. Mustafa Şimşek yerden pası Ali Murat Bozkurt ayak koymayı başardı. Ali Murat. Ali Murat'ın pası Furkan bomboş orada. Furkan kaleye baktı, içeri doğru yöneldi. Ayağından açtı. Sonrasında Şehmuz Aburcu araya girdi ve topu taça gönderdi. Ali Murat. Furkan. Bakmadan gönderdiği pasta Hasan Hüseyin Ertem araya girmişti. Sonrasında Kaan dokundu. Tolga da kaldı. Tolga Soydan. Tolga pası geçmiyor. Furkan koştu. Attı topu Ali Murat. Ali Murat da içeri çevirdi. Yerde kaldı. Serbest vuruş kullanacak Dayı F C. Mücadelede Sincan United'ın dört birlik üstünlüğü sürüyor sayın seyirciler. Furkan topun gerisinde, Dayı F C takımında Tolga da yine o noktada. İşaret geldi. Tolga, Furkan topa geldi. Sert gönderdiği top. Ali Murat da, Ali Murat içeriye çevirdi. Kaleci Sinan kolaylıkla kontrol ettikten sonra eliyle uzun gönderdi Hasan Hüseyin Ertem'e doğru. Hasan Hüseyin Ertem. Hasan to Kaan izin vermiyor rakibine. Orta geldi. Tolga indirdi Kaan'a, sonrasında tekrar Tolga Soydan da top Tolga. Şerif Aburcu, Ömer Çorumlu, Ömer, Ömer geçti Kaan'ı, Ömer Çorumlu, İskender Özen. Stoper gibi kalesinden açıldı ve müdahale etti İskender Özen. Şimdi Ali Murat Bozkurt. Tolga Soydan, Tolga'nın pası Şehmuz. Yine olması gerektiği yerdeydi Şehmuz Aburcu. İskender Özen kale vuruşunu kullanacak Dayı F C takımında. İskender. İskender. Gökhan karşıladı ve mücadelenin ilk yarısında son düdük geliyor sayın seyirciler. Sincan United ilk yarıda rahat bir oyunla Dayı F C'yi dört bir mağlup etti. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle.
İkinci yarıda yeniden sizlerleyiz sayın seyirciler. Golden League iki bin yirmi kapanış sezonunda gecenin son maçında Sincan City ilk yarıyı Dayı F C karşısında dört bir önde kapattı. İkinci yarı şimdi başlıyor sayın seyirciler. Şehmuz ilk yarıda takımının yıldızı diyebiliriz onun için. Şerif, onun pası Gökhan'a, Gökhan yüzünü kaleye döndü ama Ali Murat dokundu, aldı topu Ali Murat Bozkurt. Ali Murat kendi hızlandı birden. Ali Murat, Furkan tekrar Ali Murat'a doğru geçti top. Ali Murat kaleye vuruyor üstten. Direği yalayarak out'a gidiyor top. Dayı F C ikinci yarıya etkili başladı. Bakalım maçı çevirmeyi başarabilecekler mi? Ali Murat yine araya girdi. Ali Murat pası Şerif'te ama hakem oyunu durduruyor şimdi. Ayak fazla kalktı diyor. Endirekt serbest vuruş Dayı F C'nin. Tolga Soydan ortayı gönderdi. Furkan çevirdi içeriye. Ali Murat Yüksel dokunamadı. Oktay bir kez daha çeviriyor. Şehmuz Aburcu karşılıyor defansta. Şimdi Sefa. Sefa'nın pası Furkan'a geçti. Furkan iyi kontrol gelmiyor. Yine Şehmuz topu tehlikeli bölgeden uzaklaştırdı. Furkan.
Furkan Teke. Sefa Yılmaz. O da günün suskun isimlerindendi. Tolga. Tolga Soydan kendi sürüyor topu ama kaybetti Tolga Soydan. Şimdi Şerif'le hızlı çıktı. Sincan United. Şerif Aburcu. Şerif. Şerif Aburcu orada topu kaybediyor o da. Furkan. Furkan Teke. Furkan kale plasesi. Kaleci Sinan Akdeniz. Korneri hemen paslaşarak kullanıyor Dayı F C. Oktay Aktaş. Oktay, Ali Murat orada. Oktay iyi geçti Şehmus'u. Oktay son çizgide içeri çıkardı. Ali Murat vuruyor ve farkı iki indiriyor Dayı F C. Oktay Oktay Aktaş iyi geçti Şehmus'u. Günün yıldızı Şehmus'u ekart etmeyi başardı. Son çizgiye indi, çevirdi Ali Murat. İyi kontrol edemedi ama top yine onun önünde kaldı. Sonrasında topu ağlarla buluşturmayı başardı Ali Murat Bozkurt ve skoru dört ikiye getirdi. Tolga Soydan. Onun da az önce yaptığı büyük hata pahalıya mal olabilirdi ama Şerif Aburcu pozisyonu değerlendirememişti. Furkan Teke sol kanatta topu aldı gidiyor. Furkan ortaya doğru yöneldi topla birlikte. Şimdi ara pası Ali Murat'a geçmeden önce Şehmus'ta kaldı. Şehmus. Şehmus Aburcu Furkan'da çarptı. Furkan'a çarpan top Gökhan'da. Şimdi Hasan Hüseyin Ertem. Hasan kaleye baktı ama başarılı bir vuruş çıkartamadı. Tolga. Furkan. Furkan. Kaan var sağda. Furkan zoru denedi ve topu kaybediyor derken Şehmus kafa vuruşuyla taç kazandırdı Dayı F C'ye. Ömer araya girdi aldı. Ömer Çorumlu. Ömer kaleye baktı, çekti. Tolga'yı geçmek üzere ama Tolga ayağa sokmayı başardı. Şimdi Ömer'de top. Ömer. Pası Hasan Hüseyin Ertem'e. Hasan Hüseyin Ertem yerden pası Kaan. Çarpan top Ömer'de kaldı. Ömer Çorumlu. Ömer açı arıyor kendine, fırsat bulamadı. Gökhan'a verdi. Gökhan göz kontrol sonrasında rövaşata vuruşu. Kaleci İskender Özen'de kalıyor. Furkan. Furkan Şerif Aburcu. Ali Murat Bozkurt. Ali Murat Oktay içerideydi. Ali Murat orayı tercih etmiyor. Sefa Yılmaz. Kaleye harika vurdu Sefa. Kaleci Sinan. Parmaklarının ucuyla kornere çeliyor topu. Ali Murat Bozkurt ortayı gönderdi. Kaleci Sinan Akdeniz'de kaldı yine. Hasan Hüseyin Ertem. Hasan pası Ömer'e, Ömer Çorumlu. Ömer karşısında Sefa var. Ömer. Hasan Hüseyin oynadı. Hasan Hüseyin Ertem. Geriye gönderdiği top Şerif'te. Şerif kaleye baktı. Şerif Aburcu. İsabetli bir şut. Vuramıyor rakip kaleye.
Mücadelede Sincan United'ın Dayı F C karşısında dört ikilik üstünlüğü sürüyor derken Furkan'ın şutu Sinan'da kalıyor. Sinan eliyle gönderdi Hasan Hüseyin Ertem'e. Hasan Furkan'ı geçti. Hasan içeriye pası Ömer'e. Ömer Çorumlu yerde kalıyor. Tolga Soydan rakibini yerde bıraktı. Serbest vuruş Sincan United'ın. Ömer topun gerisine geldi. Bu noktalardan vurduğu sert şutlarla meşhur bir isim Ömer. Bakalım nasıl kullanacak. Geriye bıraktı ama hatalı bir pas. Oktay geçemedi. Şerifi Ali Murat aldı gidiyor. Ali Murat Bozkurt. Ali Murat çevirdi içeriye. Oktay koşuyor. Oktay vurdu. Out'a gitti. Oktay Aktaş Ömer'in bu hatasında kontra atak şansı geliştirdi. Dayı F C ama Ali Murat'ın çevirdiği topa Oktay Aktaş istediği gibi vuramıyor. Farkı bire indirme şansı gerçekten Dayı F C'nin ayağına kadar gelmişti. Şimdi Oktay'da top. Oktay Aktaş. Oktay Şeyhmuz'u geçmeye çalışıyor. Oktay Aktaş. Oktay orada iki kişi bastırdı. Oktay'ın pası Furkan'a. Furkan Teke. Furkan. Furkan diğer tarafa çekti ama kaybetti topu. Şimdi Mustafa Şimşek. Mustafa Tolga dokundu. Tolga Soydan. Tolga gidiyor. Tolga Ömer de ondan aldı topu. Oyun devam ediyor. Pozisyon topa dedi hakem. Şimdi Ömer Çorumlu. Ömer bıraktı Gökhan'a. Tekrar Ömer aldı topu. Ömer Çorumlu. Ömer. Karşısı kalabalık. Dayı F C defansı set halinde dizildi. Ömer. Ömer kaleye baktı. Ömer Çorumlu harika vurdu. Ömer Çorumlu. beş iki yapıyor skoru attığı bu harika golle. Farkı üçü çıkartıyor Sincan United. Ömer Çorumlu'nun tam çatala attığı bu golle. İskender Özen'in yapacak hiçbir şey yoktu bu gole. Skor şimdi beş iki. Dayı F C'nin işi bir hayli zor sayın seyirciler. Furkan. Furkan Teke. Hasan dokunuyor ayağıyla, taç atışı dayının. Oktay. Furkan. Furkan zorladı içeriği, kaybederken faule maruz kaldı. Serbest vuruş yine Dayı F C'nin. Furkan Teke Oktay'ın önüne gönderiyor. Oktay Aktaş. Oktay Şehmus'tan çeviremiyor topu. Oktay Nafi Aktaş ortayı kesti. Mustafa Tolga'dan önce araya Şehmus dokundu. Sefa'da kalıyor. Sefa geriye gönderdi İskender Özen. İskender hatalı bir pas İskender'den, tehlikeli yakalanıyor Dayı F C. Şehmus Aburcu'yu kontrol edemiyor. Şans Dayı F C'nin yanında.
Kaan. Ondan da bir hata. Şerif vuruyor, direkte patladı top. Şerif Aburcu direği nişanlıyor şutunda. Ömer Çorumlu. Ömer. Ömer. Oktay dokundu. Ceza sahasında Ali Murat'ta top. Ali Murat'ın pası Sefa Yılmaz'a. Sefa Yılmaz geçemedi Mustafa Şimşek'i. Mustafa Şimşek ceza sahasına doldurdu. Dışarıya doğru gelen top doğrudan out'a gidiyor. Tolga Soydan. Sefa Yılmaz. Furkan. Furkan. Oyun devam ediyor. Furkan kaybediyor topu. Şerif Aburcu. Şerif. Şerif gidiyor. Şerif Aburcu Tolga'yı geçti. İyi de geçti. Şık da geçti ama ayağından açtı. Şimdi Oktay. Bıraktı Ali Murat. Ali Murat. Furkan Teke. Furkan Teke. Oktay'la oynadı. Oktay Aktaş. Şeyhmus Aburcu'ya çarptı. Furkan kaleye vuruyor. Sinan Akdeniz. İkinci pozisyonda Ali Murat da kaleyi denedi ama istediğini alamıyor şutunda.
Ertem var bak Ertem. Alın Şerif al Mustafa al.
Hasan Hüseyin Ertem. Ömer Çorumlu. Sağ kanadı çevirdi, atan yönünü Mustafa Şimşek ve Şerif paslaşmaları. Şimdi Hasan Hüseyin Ertem. Hasan. Hasan Hüseyin. Karşısında Furkan vardı. Ömer'le oynadı. Ömer Çorumlu Tolga döndürmedi rakibini. Mustafa Şimşek dokunuyor. Ali Murat'tan çıktı top. Taç atışı Sincan United'ın. Sincan United'ın maçın yavaş yavaş son bölümlerine girilirken beş ikilik üstünlüğü sürüyor sayın seyirciler. Dayı F C karşısında Gökhan. Ömer'le oynadı. Ömer Çorumlu. Ömer. Ömer Kaan kafayla karşıladı ama Gökhan'ın önünde kaldı. Gökhan sol ayağıyla kaleyi denedi. Hasan Hüseyin Ertem'den akıl dolu bir gol. Hasan Hüseyin Ertem altı iki yapıyor skoru ve farkı dörde çıkartıyor Dayı F C karşısında. O da günün çok koşan, çok mücadele eden isimlerinden de güzel mücadelesini bir de golle taçlandırmayı başardı Hasan Hüseyin Ertem. Kaan. Kaan. Hasan Hüseyin'e çarptı. Ömer pas Hasan'a. Tolga'yı geçerken yerde kaldı ama oyun devam etti. Avantajda Gökhan kaleyi denedi. Başarı sağlayamadı. Sefa Yılmaz. Sefa. Pası başarılı değil. Şerif yerde kalıyor. Serbest vuruş. Sincan United'ın sayın seyirciler.
Şerif Aburcu serbest vuruşu kullanıyor. Mustafa Şimşek. Mustafa'nın pası Gökhan'a, Gökhan. Şe- Şehmuz. Şehmuz hata yapmıyor yine. Sinan Akdeniz. Sinan. Yüksek pas Sefa diziyle karşılıyor ama Gökhan'da kaldı Gökhan. Hasan Hüseyin Ertem. Hasan Kaan'ı geçti. Hasan Hüseyin Ertem. Tolga Soy'dan geldi. Orada rakibinin pozisyonunu bozuyor. İyi bir vuruş yapma şansını elinden aldı Hasan Hüseyin Ertem'in. Sefa. Ali Murat. Faule maruz kalıyor o pozisyonda. Serbest vuruş Dayı F C'nin. Sefa. Furkan Teke ile oynuyor. Furkan kaleye baktı. Furkan ortası Oktay Aktaş vuruyor ama çerçeveyi tutturamıyor kafa vuruşunda Oktay Nafi Aktaş. Çok iyi unutturmuştu orada kendisini. Furkan dayı gördü. İyi de açtı ama Oktay'ın son vuruşu bütün bu organizasyonun zayıf halkası oluyor.
Ertem var bir daha.
Şehmuz.
La oğlum ya hep aynısını yapma ama artık.
Pası başarılı değil.
Çok bozdum hep vuruyorsun artık. Sakinsin buna bak.
Kaan taç atışını kullanıyor. Furkan. Furkan bir bacak arası Şerif'e. Şimdi Furkan Teke'de top hala. Furkan Oktay sağda top istedi, aldı şimdi. Oktay Aktaş. Oktay Nafi Aktaş. Pas Ali Murat'a. Ali Murat. Yüzünü kaleye döndü şimdi Ali Murat. Oyun devam ediyor. Şehmuz korner kullanacak Dayı F C. Ali Murat Bozkurt. Ali Murat ortayı gönderdi. Sinan kaçırıyor elinden. Furkan döndü vurdu ama bir korner daha kullanacak Dayı F C. Top ağlarla buluşmuyor. Ali Murat dışarıya doğru gönderiyor. Sefa Yılmaz. Sefa hakeme çarpıyor top. Hava atışı. Sefa Yılmaz. Geriye döndü Tolga. Pası Furkan'a. Furkan Teke. Furkan geçmeye çalıştı. Geçti de Mustafa'ya ama Mustafa yine karşısında bitiyor Furkan'ın. Furkan ortası Ali Murat göğüsle indirmeye çalıştı Oktay'a. Başarılı olamıyor. Furkan Şerif'ten kurtardı topu. Gökhan'ı da geçmeye yakındı ama Gökhan son anda dokunmayı başardı. Şimdi Ömer koşuyor. İskender Ömer'in önünde kaldı Ömer Çorumlu. Topu boş ağlara gönderiyor ve skoru altı ikiye getiriyor.
Evet, düzeltiyorum sayın seyirciler. Ömer Çorumlu'nun attığı golle Sincan United Dayı F C karşısında skoru yedi ikiye getiriyor. Farkı beşe yükseltiyor. Mustafa Şimşek. Şerif Aburcu. Şerif kendi gitti. Şerif Tolga'yı geçti. Kaan'ı da geçmeye çalışıyor. Kaan ayak koymayı başardı. Ali Murat Bozkurt. Ali Murat. Ali Murat. Faule maruz kalıyor. Kaleye uzak bir mesafe. Doğrudan kaleye bir vuruş pek etki yaratmayabilir. Paslaşarak kullanıyor Dayı F C'de. Furkan Şerif'i şık geçiyor. Furkan Teke, Hasan Hüseyin Ertem geçmeye çalışıyor. Furkan geçti mi? Geçti Furkan. Oktay. Oktay Aktaş. Oktay Şehmuz karşısında. Şehmuz Oktay orada iyi kilitledi. Furkan Teke korneri kullandı. Ali Murat. Ali Murat döndü vurdu. Sinan sonrasında direkt. Mustafa Şimşek. Ömer kaçıyor. Ömer'in koşu yoluna doğru. Tolga kovalıyor Ömer'i. Ömer Çorumlu. Ömer durduruyor topu, arkadaşlarını bekledi. Pasını attı Gökhan'a. Gökhan. Gökhan harika bir fake, Kaan'ı uçurdu. Gökhan faule maruz kalıyor o da. Faulü aldı orada Gökhan. Şimdi Ömer topun gerisine geliyor. Direkt kaleye vurabilir. İki kişilik barajda Tolga ve Sefa var. Ömer işareti bekliyor. O işaret geldi. Ömer pasını bıraktı Hasan Hüseyin Ertem. Tekrar Ömer. Tekrar Hasan Hüseyin Ertem kaleye vuruyor. Üstten out'a gidiyor. Etkili bir organizasyon geliştirdi Sincan United. Ama Hasan Hüseyin Ertem'in son şutu kaleyi bulmadı. Furkan. Furkan Teke. Furkan. Furkan vurdu. Sinan'ın üstüne gidiyor top. Şerif kovaladı, aldı mı? Oyunda tutamadı. Taçtayı F C'nin. Kaan ortayı gönderdi. Oktay. Orada bir yarım voleye kalkabilirdi ama Mustafa Şimşek daha önce dokundu Oktay'dan. Yine aynı şekilde bir kez daha Mustafa Şimşek. Oktay'dan önce dokunuyor Sefa Yılmaz. Sefa pası Oktay yakalayamadı. Sinan Akdeniz'de. Sinan. Sinan Hasan Hüseyin Ertem'e veriyor. Hasan Hüseyin Ertem. Hasan. Hasan Ali Murat'ı geçti. Hasan Hüseyin Ertem, Ali Murat dokundu ama Gökhan da kalıyor top. Gökhan. Gökhan Kaan döndürmedi rakibine.
Gökhan Ömer Çorumlu ile oynadı. Ömer Çorumlu. Ömer. Ömer pası Gökhan'a. Gökhan. Gökhan yüzü kaleye dönük değil. Tolga Soydan dokundu ama yine atak tazeleyecek Şerif Aburcu ile Sincan United. Gökhan tek pası başarılı değil. Tolga Şerif'e çarpıyor top. Kale vuruşu Dayı F C'nin İskender Özen. Ali Murat Bozkurt'a gönderiyor. Ali Murat. Ali Murat hızlı çıktı. Dayı F C üçe iki yakalandı. Sincan United Furkan Teke. Ali Murat Bozkurt vuruyor, direğe geçemiyor. Furkan döndü vurdu Şehmuz. Furkan kovalıyor pozisyonu ama alamamıştı. Top yine de Dayı F C'de. Tolga Soydan. Sefa. Ömer araya girdi. Tolga Soydan da araya giriyor. Sefa. Sefa Yılmaz. Ali Murat Bozkurt. Ali Murat kaleye vuruyor sol ayağıyla. Etkili şutları var Ali Murat'ın ama onlardan birini izleyemedik bu pozisyonda. Mustafa Şimşek. Hasan Hüseyin Ertem. Mustafa. Ömer'le oynuyor. Ömer Çorumlu ortada aldı topu. Ömer Şerif Aburcu'yu düşündü ama Ömer, düzeltiyorum, Şerif Aburcu o noktaya çok uzakta, hareketlenmedi. Ali Murat. Furkan Teke aldı topu. Furkan karşısında Hasan Hüseyin Ertem var. Furkan. Furkan geçmeye çalışıyor Hasan'ı. Furkan Teke sağ kanada doğru ivmelendi ama ortası Hasan Hüseyin Ertem'e çarpıyor. Furkan Teke taçı kullanıyor. Sefa Yılmaz top ayağına oturmadı. Taç Dayı F C'nin Tolga Soydan taç atışını kullanıyor Sefa. Sefa riskli bir pas ama Kaan hata yapmadı. Hatta Sefa'nın hatasını da telafi etti diyebiliriz. Şehmuz. Mustafa Şimşek. Mustafa Şimşek. Tolga Soydan. Furkan. Furkan kaybediyor topu. Mustafa Şimşek. Tolga dokunuyor. Sefa Furkan'la oynadı. Furkan Teke. Şehmu düzeltiyorum. Şerif dokundu. Furkan. Top oyunda devam ediyor Furkan. Ali Murat. Ali Murat tekrar Furkan'a doğru. Şerif Aburcu araya girdi ve uzaklaştırıyor topu. Mücadelede artık son dakikalar sayın seyirciler. Sincan City'nin Dayı F C karşısında beş farklı üstünlüğü var. Skor yedi iki. Büyük bir mucize olmazsa Sincan United, düzeltiyorum Sincan United bu maçtan galip ayrılacak. Şimdi pas. Ali Murat vuruyor ve top ağlarda. yedi üç. Farkı dörde indiriyor Dayı F C. Gökhan santra noktasına geldi. Gökhan santra dokunuşunu yaptı. Hasan Hüseyin Ertem. Kaleye vuruşu başarılı değil.
Tolga. Furkan Teke. Furkan geçemedi Şerif'i. Şerif Aburcu. Şerif Aburcu vurdu. Out'a gönderdi. Şerif de bugünün gerçekten parlayan isimlerindendi. Orta sahada ve defansta yaptığı mücadelelerle takımını dinamik tuttu oyun içinde Dayı F C'ye karşı. Tolga Soydan. Tolga sağda Ali Murat. Ali Murat. Ali Murat Tolga'ya çıkardı. Tolga vurdu. yedi dört yaptı skoru. Farkı üçe indirdi Dayı F C. Bol gollü bir mücadele. Maçın son dakikalarında artık fark üçe indi. Sincan City de biraz önde olmanın rehavetine kapıldı. Defansta zafiyetler baş gösterdi ama Dayı F C'ye hala bir mucize lazım beraberlik için. Mustafa Şimşek. Gökhan. Oyun devam ediyor. Tolga. Furkan Teke. Furkan kaçırıyor ayağının altından Gökhan. Hasan Hüseyin Ertem. Hasan. Hasan. Ömer Çorumlu'nun koşusunu gördü. Ömer iyi kontrol etti. Ömer karşısında kan var. Yerden pası. Şerif Aburcu vuruyor ve topu ağlara gönderiyor. Dayı F C'nin ateşlenmeye başlayan o kıvılcımını söndürdü. Şerif Aburcu skoru sekiz dörde getirdi. Farkı yeniden dörde çıkartıyor Sincan United. Hakemin son düdüğü her an gelebilir sayın seyirciler. Santra dokunuşu yapılıyor Furkan. Furkan Teke. Pası başarılı değil. Furkan da bugün gününde değil. Gerçekten çok fazla top kaybı yaptı. Özellikle de defanstan çıkarken yaptığı top kayıpları Dayı F C'nin başına bela oldu bu mücadelede. Hasan Hüseyin Ertem vuruyor. Furkan'dan döndü. Şerif Aburcu vurdu. Bir gol daha geldi Şerif Aburcu'dan. dokuz dört. Sincan United ciddiye aldığında hemen gol atabildiğini bir kez daha herkese kanıtlıyor. Farkı beşe çıkartıyor. Şerif Aburcu'nun attığı golle Sincan United skor dokuz dört. Oktay Aktaş santradan kaleyi deneyecek. Oktay, Oktay vurdu. Oktay out'a gidiyor. Kale vuruşu Sincan United'ın. Şerif. Mustafa Şimşek bugün Sincan United'da gerçekten herkes iyiydi. Herkes ortalamanın üstünde bir performans sergiledi. Ama öne çıkan isimler Şerif Aburcu, Ömer Çorumlu ve Şehmuz kesinlikle bu listede var. Dayı F C'de ise öne çıkan herhangi bir isim söylemek oldukça zor.
Taç atışı kullanacak Sincan, düzeltiyorum Dayı F C. Furkan Teke. Furkan geçti Gökhan'ı. Gökhan. Gökhan. Furkan. Furkan gidiyor. Furkan Teke geçemedi yine Şehmuz'u. Oktay Aktaş. Oktay yerden pas. Furkan kaldırdı arkaya. Tolga Soydan vurdu ama atamadı. Oktay devam ediyor. Direkten out'a gidiyor top. Tolga Soydan yüzde yüzlük bir gol pozisyonunu değerlendiremiyor o noktada. Kale bomboştu ama top orada zor olanı yaptı Tolga Soydan. Şerif, Ömer Çorumlu, Ömer, Ömer aldı gidiyor. Ömer Çorumlu, Ömer geçti Kaan'ı. Ömer Çorumlu ayağından açtı. İskender dokundu. Taç Sincan United'ın. Ömer Şerif'le oynadı. Şerif Aburcu. Şerif klas hareketler. Şerif Aburcu vurdu İskender Özen. Ve mücadelede son düdük geliyor sayın seyirciler. Sincan United Dayı F C'yi dokuz dört mağlup ediyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar.